Selamlar arkadaşlar, Bilgi Harmanı kanalına hoş geldiniz. Tekrardan bir videoyla birlikteyiz. Size bir iyi bir de kötü haberim var. Bakın, bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber şu ki beklenen rally gelecek arkadaşlar. Yani o beklediğimiz rally gelecek. O anlamda sorun yok. İkincisi ne? Kötü haberi vereyim. Küçük yatırımcı kazanamayacak. yüzde doksan beşi en azından kazanamayacak. Ya abi niye öyle diyorsun ya? Niye olumsuzluk veriyorsun bize? O kadar zamandır bekliyoruz. Anlatacağım. Birazdan anlatacağım. Sebeplerini anlatacağım. Özellikle ben eğer ki rally'e olan inancım tam derken bunu bir dayanağa sunarak anlatacağım. Şimdi bakın, bir insan size gelip derse ki ayıya giriyoruz. Ona deyin ki neden? Sebeplerini bana anlat. Bana sebeplerini anlat. Efendim düşüş geliyor, ayıya giriyoruz. Hayır, bu bir argüman değil. Bu bir, bir sebep değil bu yani. Böyle saçma sapan bir açıklama olamaz. Yükseliş geliyor, e boğaya gidiyoruz. Niye gidiyoruz? E yükseliyoruz. Böyle bir açıklama yok. Neye dayanarak söylüyorsun bunu? Şimdi ayıcılar ve boğacılar diye piyasa ikiye bölünmüş durumda. Piyasa düştüğü zaman bakın bizim insanımızın bir ayarı da yok. Ayarı yok. Piyasa düşüyor, aşırı karamsar. Yükseliyor, aşırı iyimser. Haddinden fazla. Ya ortası yok mu bu işin? Böyle bir şekil olabilir mi yani? Yok mu, bir ortasında duramıyor musun yani? Velhasıl kelam bugün anlatacaklarım arkadaşlar, videoyu ileriye sarmayın hızlı bir şekilde. Sonuna kadar dinleyin. Dinleyin, anlatacağım size. Tek tek anlatacağım size mevzuyu. Ve dinledikten sonra içiniz rahatlayacak. Gerçekleri anlatacağım çünkü. Bakın notlarımı da aldım. Buna değineceğiz. Arkadaşlar her videomuzun altında Allah rızası için dedim ki Twitter hesabımız var. Gelin tweetleri okuyun. Bakın bizim kanalımızın büyüme hızı niye yavaş biliyor musunuz? Büyüme hızımız bizim yavaş, takipçi sayımız. Niye biliyor musunuz? Bizim toplum dürüst insanları sevmiyor. Yani biz burada hani kendimizi övmek adına falan demiyorum. O anlamda demiyorum. Dürüst adamı sevmez bizim toplum. Yalan, yalan, yalan söylemeyeni sevmez. Yalan söyleyeceksin. Dürüstlükten şaşacaksın. Böyle yalanların böyle boyutu inanılmaz seviyelere ulaşacak ki takipçi sayın artsın. E, kendimize yakıştırıyor muyuz öyle bir şey? Yok. Biz her zaman burada gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bir tane içerik üreticisine rastladım bugün. Sevdiğim de bir içerik üreticisi. Ee, otuz kırk bin takipçisi var Twitter'da. Bugün bir tweet atmış. Demiş ki ya ben kanalımın niye yüz bine hala ulaşmadığını anlamıyorum diye bir tweet atmış. Ya çok enteresan. Dürüst olduğu için ulaşmıyor. Piyasada ne kadar saçmalayan adam varsa gidin takipçi sayılarına bakın mesela. Zarara uğratan adam varsa milleti takipçi sayıları. İşte yine aynı söze geliyoruz. Dedim ya size bir önceki videoda. Deveyi diken insanı neyse. Yani yapacak bir şey yok. Bizim toplum anlamıyor bundan. Ve bir insana sabaha kadar finans piyasalarında bak şu yanlış, şu doğru, şöyle olmasın, böyle olsun diye anlatsam bile boş. Adam kaybetmeden, zararı görmeden adam anlamıyor. Adam idrak edemiyor.
Bakın bu videoda anlattığım şeyler herkesi kapsamamaktadır. Tamam mı? Yani böyle olmayan insanları tenzih edelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Toplumun hep tüm kesimini atfen söylemiyorum yani. Twitter hesabına mutlaka gelin. Hala sepetlerinizden, coinlerinizden emin değilseniz bize ulaşabilirsiniz. Bize mail atabilirsiniz. Sepetinizi incelettirebilirsiniz. Coinler alabilirsiniz. Boğanın sonuna kadar bakın panikle aldığınız coin Twitter'da bir yerde görüyorsunuz. Mesela birisi sizin coin'inizle alakalı kötü bir şey söylemiş. Tamam. Korkup hemen satıyorsunuz. Bakın yalnız yürümek de çok tehlikeli kriptoda. Bilmiyorsan destek alabilirsin. Bak mail atabilirsin her videomuzun altında. Boğa sonuna kadar e, öğrencilerimizi yalnız bırakmıyoruz bu anlamda. Kimseyi de Allah'a şükürler olsun ki beş x, on x, on beş x, yirmi x, otuz x zarara da sokmadık. Bu da bir gerçek. Sen bir malı nereden alıp alamayacağını daha bilemiyorsan, ki piyasada çok öyle adam var, söyleyecek bir şey yok. Ben bu e, geçtiğimiz aylarda bir şeyin üzerine çok durdum. Dedim ki kilit açılımı olayına dikkat edin dedim. Kilit açılımı. Ayıda talep yokken kilit açılımı çok tehlikeli bir olaydır dedim. İnsanlar dedi ki ne alakası var ya, kilit açılımı var diye yürümeyecek mi o coin? Ya onu demiyorum demiyorum. Kilit fiyatı baskılar. Kilit açıldıkça eğer talep varsa sübvanse eder onu. Bir sıkıntı yok. Ama talep yoksa fiyat ezilir de ezilir. Kilit açılımlı bir coin'i almak istiyorsun. Çok beğendin diyelim. Ayıda, ayı sezonunda. Acele etme. Dursun, bir yere kaçmıyor. En azından bırak aç, açsınlar kilitleri, fiyat ezilsin, ondan sonra sen ürüne girersin parçalı bir şekilde. Söyledik ama işte insanlar yani gel de şey yap. Neyse, konuyu da fazla dağıtmayalım arkadaşlar. Bugün anlatacaklarımı videonun sonuna kadar dinlemenizi sizden istirham ediyorum arkadaşlar. Bu, bu mevzu çünkü çok e, piyasa çok bölünmüş durumda. Boğacılar ve ayıcılar. Lafı da fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi söylemem gereken şeyler vardı. Videonun giriş kısmı biraz uzun oldu. Şimdi o beklenen rally gelecek ama piyasa, bu iyi bir haber tabii ki ama yüzde doksan beşi de zararla, yani zarar yazacak haneye. Şimdi e, yükselişlerde e, şöyle bir olay var. Mesela bunu şöyle ifade edeyim. Düşüşlerde bizim komünite aşırı karamsar. Ayıya girdik diyor. Niye diyorsun? Adam diyor ki e düşüyoruz. Ya bu bir gerekçe değil ya. Bu piyasa tabii ki de düşecek, yükselecek, düşecek, yükselecek. Sen sürekli arşa çıkan bir piyasa gördün mü? Sadece kripto para piyasası değil ya. Nasdaq, S and P beş yüz, Russell iki bin bunlara da git bak. Git bak. Enerji hisselerine bak. Sürekli mi tırmanıyor yukarıya? Böyle bir şey olamaz. Ha, manipülasyonlar var kripto para piyasasında. Onu bir şey demiyorum. Tamam ama şimdi biz ana hedefe ulaşacak mıyız, ulaşmayacak mıyız? O önemli. Yani.
İnancını sen böyle düşüşlerde koruyamıyorsan, sen zannediyor musun yükselişlerde para kazanabilmeyi? Bak sen daha düşüşte inancını koruyamıyorsun. En ufak bir kıvılcımda hemen darma duman oluyorsun yani. Alabora oluyorsun. Böyle bir teknenin denizde alabora olması gibi. Sen bura, yani şimdi sen buralarda dayanamadığın zaman sen inanıyor musun ki yarın öbür gün yükselişler başladığında o parayı yönetebileceğini zannediyor musun? Ben hiç zannetmiyorum. E göreceğiz. Göreceğiz. Yani ee, birçok insan, özellikle bakın tekrar söylüyorum, bu düşüşlerde ayakta kalan bir adam, malına sahip çıkan bir adam, gerçekten ee, ne yapması gerektiğini panikle hareket etmeyip ne yapması gerektiğini bilen bir adam bu işi götürür. Rally geldiğinde de götürür. Ama burada dayanabilen bir adam. Onu da söyleyeyim. Sabahtan akşama kadar şimdi söylüyorum ya, izleyiciler bana diyor ki abi diyor senin lafını çok seviyoruz. Zırlamaya ben tahammülüm yok. Ben engelliyorum arkadaşlar. Bakın Twitter'da da yarın öbür gün abi bizi engellemişsin diyenler oluyor. Ya boş konuşmuşsundur, ya gevezelik etmişsindir, ya çok aşırı karamsarsındır. Çekemem. Hem inanmıyorsun hem piyasada kalmaya devam ediyorsun. Yani şu alakaya bak ya. Ne o zaman bu piyasadasın sen? Niye bu piyasadasın o zaman? Ya kardeşim bak sen benimle aynı fikirde olmak zorunda, biz aynı fikirde olmak zorunda değiliz. İnanmıyorsun, küfrediyorsun. Ya senin hayattaki en kıymetli şeylerinden bir tanesi zamanın ya. Senin zamanın bu kadar mı değersiz? İnanmıyorsan çık o zaman. Short aç, çık, altın al, başka bir şey yap, git. Gelip benim kafamı ütüleme. Benim kanalımda ve ben engellediğim zaman bir daha geri dönüşü yok arkadaşlar. Engelleri kaldırmıyorum, bilginiz olsun. Tamam. Onu da söyleyeyim. Yani bakın herkes benimle aynı fikirde olsun değil bu. Öyle bir şey değil. Ama hem inanmıyorsun hem hala durmaya devam ediyorsun. Yani bunu anlamış değilim. Yani bu kafayı anla. Yani şey böyle saman alevi gibi yatırım yapıyor. Ya diyor ben karamsarım ama küfrediyorum ama ya belki yükselir diye hadi durayım. Ya böyle yatırım mı olur ya? Böyle vizyonsuzluk mu olur Allah aşkına? Para kazanmak vizyon işidir, vizyon. Herkesin yapabileceği bir olay değil. Adama soruyorsun, diyorsun ki boğa çıkış senaryon var mı? Kriptoda. E diyor ki bakiyem yükselsin çıkarım. E bekle çıkarsın. O kafayla çok çıkarsın daha. Neyse. Tarih boyunca sürekli sıkı kalan bir tane Merkez Bankası sürekli sıkı kalacak. Merkez Bankası var mı? Öyle bir örnek var mı dünya üzerinde? Şimdi merkez bankalarının başında ne var? F E D, Amerikan Merkez Bankası, Federal Reserve. Sürekli sıkı kalabilir mi sizce? Politika olarak. Yani faizler yüksek olacak, daima biz quantitative tightening'de olacağız, yani sıkılaşmada olacağız. Sürekli böyle temkinli olacak. Böyle bir dönem hatırlıyor musunuz siz? Var mı böyle bir dönem? Bu bir. Böyle bir dönem yok. Ben sana söyleyeyim, yok böyle bir dönem. Devam ediyorum. Şimdi notlarıma da bakıyorum ki kaçırmayayım diye. Pandemide bu adamlar korkunç para bastılar mı? Yaklaşık dört trilyon dolar civarında para basıldı değil mi? Korkunç bir para basıldı. Tamam.
Çünkü biliyorsunuz her şey durma noktasına geldi. Ticaret durdu. İnsanlar evlerine kapandılar. Çok yani ee, kötü günlerdi. Tamam, para bastılar mı? Tamam. Faizleri indir, indirdiler, yani faizleri bayağı bir indirdiler. Parayı bastılar. Tamam. Çok güzel. Bu sefer başka bir sıkıntı çıktı ortaya. Ne? Enflasyon. Tamam. Enflasyonu da sen tamam diyelim ki daha sonrasında pandemi sonrasında tekrardan sıkılaşmaya girdin. Faizleri falan şey yaptın, arttırdın tekrardan. Düştüğü yerden yükseltmeye başladın. Sıkı faiz politikaları uyguladın falan. Enflasyonu kontrol altına aldın. E problemler bitti mi sence? Bitti mi? Bu kadar mı? Değil. A B D'nin bütçe açığı, harcamaları, savunma harcamaları, sosyal yardımlar vesaire birçok harcamalar, birçok kalemler devasa boyutlara ulaşmış durumda. Öyle bir para var mı şu an? Yetiyor mu? Yok. Ne yapıyor peki? Amerika neyle dönüyor? Borcu borçla kapatıyor. E borcunun yıllık faizi ne kadardı mesela? A B D'nin bir nokta iki trilyon dolar. Borç değil, borcun faizi. Düşünsene sadece faiz ödüyorsun. Yıllık bir nokta iki trilyon dolar. A B D hükümetinin para basma yetkisi var mı? Yok. Parayı kim basar? Parayı Fed basar. A B D hükümeti ne yapabilir? Hazine Bakanlığı Treasury Bond dediğimiz, yani tahvilleri çıkarır değil mi? Hazine Bakanlığı tahvil çıkarır, o şekilde şey yapar. Peki tahvil talebi karşılıyor mu? Karşılamıyor. Sen sürekli böyle bir ortamda sıkı kalabilir misin? Kalamazsın. Mutlaka bir noktada gevşemeye gitmek zorunda mısın? Gevşemeye gitmek zorundasın. bir Aralık'ta Q T bitiyor. Yani sıkılaşmayı durduruyorlar. Ondan sonra Fed'in ağzından bakacağız. Yani bizim bilanço genişlemesine dair, faizler konusunda biraz daha inmeye müsait olduğuna dair böyle bir, bir çeşit söylem almamız lazım. Yani illa biz para basacağız demek zorunda değil Powell. Öyle demez zaten de. Ya da gizli de yapabilir bunu. Ya böyle bir durumda bunu yapamazsınız. A B D bu şekilde ayakta kalamaz arkadaşlar. Kalamaz. Likiditenin tekrardan piyasaya akması lazım. Şimdi Fed bunu yaptıktan sonra A B D dolarının değeri zayıflayacak mı? Zayıflayacak. Oradan bir para çıkacak mı? Çıkacak. Peki bu çıkan para riskli piyasalara akar mı? Akar. Niye? Çünkü dolar kaybedince geleneksel yatırımcı parasını orada tutmak istemeyecektir. Riskli ve potansiyeli yüksek piyasalara doğru kayacaktır. Ve piyasada bunu erken fiyatlayacaktır zaten. Mesela şunu diyenler var. Parasal bollaşmaya geçtiğimiz tam bunun açıklaması yapılacağı gün mü kripto şaha kalkacak? Hayır. Piyasa erken fiyatlar. Beklentiyi al, haberi sat diye bir olay var. Piyasa bunu erken fiyatlar. Çok karamsarsınız. Aşırı karamsarsınız. Gördüğüm en olumlu temeller var şu anda piyasada. Stabil coin arzını söyledim. iki bin yirmide dört beş milyar dolarken şu anda üç yüz yedi üç yüz sekiz milyar dolarlık inanılmaz bir para zinciri akmış durumda.
Kurumsallar çatır çatır buraya doğru gelmeye devam ediyor. Bırakın satan satsın. Eski balinalarmış şöyleymiş. Bırakın satan satsın. Birisi satıyorsa karşıda bir alıcı da vardır mutlaka zaten. Ve alımlar devam edecektir. FOMO'ya kapılacaklar. Kurumsallar da FOMO'ya kapılacaklar. Hiç bu konuda şüpheniz olmasın arkadaşlar. Onu da açık ve net söyleyeyim sizlere. Şimdi önü alınamıyor işte bu şeyin. Yani hükümet harcamalarının önünü alınamıyor. Borcun faizi ortada. Ondan sonracığıma bakıyorum kaçırdığım bir şey var mı söyleyeceğim. Ee, paranın riskli varlıklara akması hususunu bunu zaten söyledik sizlere. Yani likidite geniş, genişlemek zorunda. Bak ben bunları söylerken ezbere söylemiyorum dostum. Bak rally gelecek. Mesela bazıları var ya diyor ki rally gelecek. Niye kardeşim rally gelecek? Yani gelecek, ben inanıyorum. Bu nasıl bir açıklama? Bu nasıl bir vizyonsuzluk? Arkasındaki dayanağı ne? Neye dayanarak söylüyorsun bunu? Ya da diyor ya adam ayı gelecek. Neye kardeşim, neye dayanarak ayı geldi? E düşüşler var abi. Bu bir gerekçe değil. Bu bir açıklama değil. Bunu sen uydurdun. Böyle bir şey yok. Sen istiyorsun ki ya arkadaş ısrarla size ne diyorum ben? Herkesin kazanacağı bir piyasa mümkün değil. Bunu yapmazlar. Adam diyor ki dört yılda bir döngüler vardı hani abi. Hani dört yılda birdi. Ya kardeşim adam aynısını yapmıyor. Ne yapacaksın? Hadi. Yapabiliyorsan değiştir hadi. Adam bir şeyleri değiştiriyor. Taşları farklı noktalara koyuyor ki millet yanılsın, satsın, gitsin, bezdirsin. Milleti bunaltsın, millete desin ki bu piyasadan bir cacık, bir cacık olmaz, şöyle böyle de malını satsın gitsin. Adamların senden istediği olay bu zaten. Senin yapman gereken kaliteli varlıkları alıp tutmak ya. Tek yapman gereken şey bu ya. Sabahtan akşama kadar bu kadar seni etkiliyorsa bakma ya, ekranlara bakma ya bu kadar. Bakma. Sabahtan akşama kadar kendine stres yapma. Ben sana ne diyorum? Hikayenin geleceği yer belli. Açıkladım bak sana. Makro taraftan açıkladım. Bazıları gibi sadece çizgi mizgiyi çiziyor ya böyle. Değil, o değil. Olay o değil, değil. Olay o değil. Olay ondan çok daha öte. Temel analiz yaptım, teknik analiz değil. Makroyu da okuman gerekiyor. Makroyu iyi anlaman gerekiyor. Çok açık ve net söylüyorum. Devam edelim. Peki A B D paranın kriptoya akmasını ister mi sizce? Bugün bununla ilgili bir tweet de attım. İster mi istemez mi? Çok fena ister arkadaşlar. Yani paranın kriptoya akmasını ister. Sebebi ne biliyor musunuz bunun arkadaşlar? iki bin sekiz krizine bakın. Lehman Brothers bankası battı biliyorsunuz. Mortgage krizi vardı. Emlak balonu falan filan. Eğer ki basılan para emlak sektörüne, konut sektörüne akarsa orada bir balonlaşma olur ve balonun akabinde bir çökme ve bu da piyasaları çok kötü etkileyebilir. Yani Nasdaq'ı da etkiler, S and P beş yüzü de etkiler, az önce söylediğim gibi Russell iki bini de etkiler. Genel Amerikan e, yani finans düzenini bu çok kötü yerinden sarsar. Çünkü bunun örneğini iki bin sekizde yaşadık. Lehman Brothers. Açın bakın arkadaşlar. Bankanın batışı ve mortgage krizi. A B D Paranın kripto gibi yerlere akmasını ister. Çünkü kripto batsa da çökse de çok fazla etkilemez değil mi? Şimdi anlatabiliyor muyum? Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani diyelim ki para kriptoya aktı. Rally yaşandı. Rally yaşandı ve her şey bittikten sonra kripto çöktü. O kadar etkiler mi sizce? Etkilemez. Ama emlağa akarsa para, konut sektörüne akarsa ve orada bir balonlaşma ve akabinde bir patlama olursa işte o zaman Amerikan ekonomisini derinden sarsabilir. Böyle bir gerçek var. Kriptoya akmasını tabii ki de isteyecek Amerika. En olumlu temellerin olduğu bir dönemde olumsuzluk havası var sende. Söylüyorum kameranın karşısındaki beni izleyen dostum. En olumsuz olmadık dönemde olum şeye vuruyorsun kendini. Olumsuzluğa vuruyorsun, karamsarlığa vuruyorsun. Devam edelim. Yani emlak krizinin faturası ağır olur arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama kripto batarsa faturası o kadar da derinden etkilemez yani, onu söylüyorum. Yani bu devasa bütçe açığı var ya Amerika'daki. İster istemez parasal genişlemeye Amerika'yı itecek arkadaşlar. Bakın göreceksiniz, o gün gelecek zaten. Adam diyor ki şimdi bana, abi tamam da bize gün ver, bize tarih ver. Ben müneccim değilim, ben piyasayı zamanlamam. Kaliteli varlıkları alır ve tutarım, bu kadar, bitti. Boğa ne zaman başlayacak abi? Böyle saçma soruları bana sormayın. Ne zaman ayıya girdik abi? Bilmiyorum. Sormayın bana böyle sorular. Ben çünkü benim amacım bunu teşhis ve tayin etmek değil. Benim amacım hiçbir zaman müneccimlik değil. Piyasayı zamanlamak değil. Benim amacım ben doğru ürünleri aldım mı? Ben doğru bir noktada bulunuyor muyum? Ben beklediğimiz o muhtemel ralliye hazır mıyım? Ben bunlar üzerinde çalışırım. Zamanımı boş şeylerle tüketmem. Dünyanın para arzı büyümek zorunda. Küresel borç ne kadar biliyor musunuz? üç yüz elli trilyon dolar. Belirli bir noktalarla bu para arzının zaten M ikiye de bakarsınız. Oradan da görürsünüz. Ülkeler bazlı da bakabilirsiniz. Küresel ölçekte de bakabilirsiniz zaten arkadaşlar. Büyüyor, ister istemez büyüyor. Çünkü aynı yerde değiliz. Harcamalar, devlet harcamaları, hükümet harcamaları artıyor. İnanılmaz boyutlara ulaşıyor. Yani sen tamam bir an noktada faizi ayarladın diyelim. Efendime söyleyeyim parasal bollaşma, işte sıkılaşma yaptın. Enflasyonu da hadi, hadi diyelim bir şekilde kontrol altında aldın. E bu sefer hükümet harcamaları durmuyor. İnanılmaz para harcıyorlar adamlar. F E D bu noktada devreye girecektir arkadaşlar. Sistem para basmadan ayakta kalamaz. Bu finansal sistem özellikle bin dokuz yüz yetmiş birde Richard Nixon'ın, Amerikan, e, Amerikan Devlet Başkanı Richard Nixon'ın açıkladığı altın ve dolar arasındaki Nixon şoku. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Altın ve dolar arasındaki ilişkinin kesilmesiyle dinamit, dinamitin fitili çekildi arkadaşlar. Bu finansal sistemde. Para basmadan duramazsın şimdi sen. E bunu bildikten sonra yani korkacak bir şey var mı? Panikleyecek bir şey var mı? O para basıldıktan sonra riskli varlıklara akacak, bitti. Sen o gün, o dakika hazır olacak mısın? Önemli olan bu.
Kriptoyu güzel günler bekliyor arkadaşlar. Ben bunu söyleyeyim. Bunu ister inanırsınız ister inanmazsınız. Ama dediğim gibi her şeyin rallisini beklemiyorum. Özellikle kaliteden yanayım ben. Bunun içerisinde tek tük saçma sapan birkaç bir şey de yürütebilirler hedef şaşırtma için. Ona bir şey demiyorum. Ama ben ağırlıklı olarak kaliteden yanayım. Çünkü dotcom balonunu da biliyorsunuz. Yani internet ilk ortaya çıktığında internet hisseleri devasa boyutlara ulaşmıştı. İnternetle alakası olsun ya da olmasın birçok şey uçmuştu. Sonra ne oldu? Patır patır patladı bunlar, değil mi? Günümüze kadar gelenler ne? Amazon var, Alphabet var. Mesela örnek veriyorum. Microsoft var. İnternet şirketleri mesela düşünün. Bilişim üzerine şirketler. Bunlar ayakta kalabilirler. Kriptoda da böyle olacak. Kaliteliler ayakta kalacak ama on binlerce gereksiz, saçma sapan, ne ödüğü belirsiz şey yok olup tarihin tozlu sayfalarına karışacak arkadaşlar. Stabil coin arzı artmış durumda. Ondan sonra faizleri adamlar indiriyorlar. Q T'yi bitiriyorlar. Ben sana para basmalarının mecburi olduğunu, zorunda olduklarını söylüyorum. Tüm bunların üstüne sen diyorsun ki abi ayıya mı girdik? Benim kafamı şişirme. Bak görürsem ben engellerim. Gelme benim kanalıma. Ne YouTube'da seni istiyorum, ne Twitter'da istiyorum. İstemiyorum ben böyle adam. Düşüşte aşırı karamsar, ayarsız ya, ayarsız. Yükselişte de aşırı iyimser. Abi böyle olmanın bir anlamı yok. Tekrar ediyorum, sözlerim herkes için değildir. Anlattığım sözler herkesi kapsamamaktadır. Dediğim gibi biz illaki düşüncelerimizde bazen ihtilafa düşebiliriz. Ee, yani aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Birbirimize karşı saygılı olmamız gerekir. Onu, o hariç konuşuyorum onu. Ama ben sürekli bu piyasaya küfredip bu piyasada hala olmaya devam eden insanları anlamıyorum. Bu kadar basit. Benim de düşüncem böyle. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Videoda anlattığım kişiler yani herkesi kapsamamaktadır. Sözlerim asla genelleme içermemektedir. O konuda sürçülisan ettiysek affola. Bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mail adreslerim, adresimiz zaten videonun başına söyledim. Her videonun altında ve Twitter hesabımız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.